Merhaba, Hakan Adıgüzel ben. Bugün yine size Mavi Yeşil'de ofisimizde Far infrared saunamızla ilgili bir kısa video çekeceğim. Amacımız biliyorsunuz hem iş ortaklarımız hem de bu ürünü yakından tanımak isteyenler için faydalı bilgiler olsun istiyorum. Evet, yine saunamıza girmeden önce bizim vücut analiz terazimizde bütün ölçülerimizi aldık. Ve yaklaşık şu anda 10. dakika içerisindeyim. Yine derinlemesine vücudumuzdan detoks olmaya başladı. Ter, bakın kafam dışarıda olmasına rağmen çok farklı bir terleme sağlıyor. İçten dışa derinlemesine bir temizlik sağlıyor. Far infrared sauna vücudumuzda ne yapar? Yaklaşık 5 santim derinliğine vücuttan içeri girer ve oradaki yağları, toksinleri, ağır metalleri genişleyen gözeneklerimizden dışarı atar. Bu arada tabii damar içerisinde kanın oksijenlenmesini de sağlar. Özellikle bu far infrared ışınlar su moleküllerine tutunmuş olan toksinleri titreştirerek ayrıştırır. Aslında bu bir çeşit titreşimli ışınlardır. Far infrared'i daha önce paylaşmıştık. Güneşin uzak kızıl ötesi formu ışıklarıdır. Yani bu ışınlar olmazsa dünyada hayat olmaz. Bütün canlıların mutlaka bu ışığa ihtiyacı vardır. Evet, bu bir hayat ışığı. Dolayısıyla su moleküllerine tutunmuş olan toksinleri ayrıştırır ve suları da vücuttaki suyu moleküllerine ayrıştırıp hücreye hapseder. Kanın oksijenlenmesini sağlar ve kanın ısı derecesini de 2 derece artırır. Kanın sirkülasyonunu, kalbi yormadan kanın sirkülasyonunu sağlar. Dolayısıyla kılcal damarlara kadar genişler ve kan hızlıca sirküle olur. Yani kan basıncınız yükselir saunadayken. Hep şu soru geliyor. Saunayı kimler kullanır, kimler kullanamaz, hastalıklara iyi gelir mi? Gibi bir takım şeylerle karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz bizim Türk insanının mentalitesidir. Hemen bir şey bulduğunuz zaman bu hangi hastalıklara iyi gelir diye sorarlar. Arkadaşlar biz kesinlikle herhangi bir hastalığın tedavisi için bir şey önermiyoruz. Çünkü biz doktor değiliz. Dolayısıyla biz yalnızca vücuttaki toksinleri hızla attığınızda kendinizi çok iyi hissedeceğinizi söylüyoruz. Google'da da bilim adamlarının ve doktorların sıkça yazdıkları bir takım Makaleleri var. Buradan da okuyabiliriz. Biraz araştırma yaparsak far infrared'in artık dünyada bir takım rahatsızlıkları gidermede kullanıldığı, özellikle doktorların üzerinde birleştiği bir konu var. İnsan vücudundan toksinleri hızla uzaklaştırırsa tedavisi dahi mümkün olmayan birçok rahatsızlığı yenebilir diye makaleler var. Yalnız biz bu ürettiğimiz üründe kesinlikle bir doktor gibi satmama, tamamen tavsiye üzerine kendi yaşadığımız hikayelerimizi, oluşturduğumuz hikayeleri paylaşarak insanlara yardımcı olmaya çalışacağız. Amerika'da da biliyorsunuz Doktor Mehmet Öz de bizim kullandığımız teknolojiye benzer aynı teknolojide ama o kapalı sistem bir sauna orada satıyor. O ahşap kapalı saunalar, yani kafayla girdiğiniz var ya, o saunalardan satıyor. Biz de Türkiye'de yine far infrared teknolojiyle ürettiğimiz portatif saunaları üretiyoruz. Dünyada portatif saunaları üreten, bizimki gibi üreten kimse yok. Varsa da far infrared değil. Çünkü biz bütün belgelerimizi aldık. Türkiye'de ve yurt dışında rahatlıkla ürünümüzü gönderebiliyoruz. Özellikle şu anda Fransa'da, Avusturya'da, Hollanda'da ürünlerimiz ciddi şekilde şu anda kullanılıyor ve oradan da çok güzel videolar artık bize gönderiyorlar. Ve gördük ki saunalar gerçekten insan sağlığına faydalı. Bunun kullanım aşamasına da biraz bahsedelim. Mutlaka iş ortaklarımız insanlara bunun ilk seanstan itibaren etkili olduğunu göstermeleri için vücut analizi yapan terazi bulundurmaları gerekiyor. Çünkü orada kilomuzu, kasımızı, kemiğimizi, yağımızı, suyu, vücut suyunu, metabolizma hızını, metabolizma yaşını gösteriyor ve vücut kitle endeksini gösteren bir terazi bu. İlk etapta saunaya girmeden önce bu ölçüleri alacağız, yazacağız ve 20 dakika sauna seansından sonra duşumuzu alacağız, kurulanıp tekrar bu terazide vücut analizimizi yapacağız. Neden? Çünkü bunu göstermek zorundayız. Yani bu sauna ilk seanstan itibaren vücudumuzda ne gibi etkileri var? Ve şunu görüyoruz. Bu 20 dakikalık seanstan sonra 700-800 kalori kadar kalori harcıyoruz. 10 kilometre koşma etkisi yaratıyor ve asla yorulmuyoruz. Ve metabolik yaşımızın da gençleştiğini görüyoruz. Normalde spor yapan bir insanın metabolik yaşı yüksek çıkar. Çünkü neden? Kaslarını yorar. Ama bizde tam tersi. Bu kadar kalori yakmamıza rağmen, bu kadar 10 kilometre koşma etkisine rağmen metabolik yaşımız genç çıkıyor. Bununla birlikte vücudumuzdaki iç yağlar, genel vücut yağlarımızda müthiş bir azalma.
Vücut suyumuzun arttığını göreceksiniz. Yani biz aslında kayıplarımız vücudumuzdaki mineral, vitamin, sudan değil, tamamen toksinlerden ve ağır metallerden olduğunu göreceksiniz. Ve pratik saunada, far infrared pratik saunada kalıcı kilo vermeyi yaşayacağız. 15-20 seans sonunda şunu göreceğiz. Yaklaşık 5,5-6 kilolar vereceğiz ama yaklaşık 10-15 kilonun inceliğini yaşayacağız. Yani sıkılaşarak kilo vereceğiz. Ki biz artık çok öyle kilo bizim için hiç önemli değil. Biz daha çok işin sağlıklı yaşlanma, sağlıklı yaşama konusundayız. Ama buna rağmen bu saunayı kullandığınızda, istikrarlı kullandığınızda, ki bu haftada 3 bizim tavsiye ettiğimiz, haftada 1 de olabilir. Ama her gün yapanlar sonuçlarını çok daha hızlı alacaklar. Her gün 20 dakika mutlaka akşam yatmadan önce kullanın. Hem çok sağlıklı bir uyku uyuyun hem de sıhhatli bir vücuda sahip olun. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonra yine kısa videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.